İbrahim Bey kolay gelsin. Maşallah ne güzel şey yapıyor adam, pürmüz yapıyor ya. Yani var ya, pürmüzü bu kadar iyi yapan bir adam daha önce hiç görmemiştim.
Abi kolay gelsin.
Adam öyle güzel pürmüz yapıyor ki çerçeveleri. Yıl 2015. Yine bir Nisan ayında yine biz buradaydık. İsmail de buradaydı. İsmail Bey kolay gelsin. Öyle güzel tel bağlıyorsun ki yani var ya bunun... İbrahim Bey elini yapma. Elini yapma. He? Lan gerizekalı, ben sana öyle mi ettim? Penseyle gelsene şey teli. Hiç öyle gerilmiş mi o? Saz gibi olacak. Şöyle zın zın edecek. Hayret bir şey ya. Sök onu sök. Eşek herif. Sök adam gibi yap.
Baksana abi.